Haldun Domaç, bireysel performanslara baktığımız zaman diğerlerine göre çok öne çıktığını düşündüğünüz oyuncular oldu mu? İki ekip için de soruyorum bunu.
Hı hı. Şimdi oyunun içerisinde parça parça bazı oyuncuları öne çıkartabiliriz. Önce ev sahibi ekipten başlayalım. Mesela Osayi Samuel'i söyledim. Yani onun atletik özellikleri sen de çok iyi biliyorsun. Queen's Park Rangers'tan hatırlayalım. Atletik özellikleri çok çok önemli. Hatta bir pozisyon var. Yani tabii o bize gelmemiştir. Savunma arkasına düşen bir top var. İnanılmaz bir ters kademeye geldi top.
Evet.
Yani onun özelliği bu atletik özelliği var ve ben onun için onun o atletik özelliğinin önde kullanılması gerektiğini düşünüyorum ama şartlar herhalde hoca bakıyor, ona göre yürüyor. Bir kere onu söyleyeyim. Oyun içerisinde özellikle ilk 45 dakikada Serdar Dursun çok çok etkiliydi. Yani neden Berisha Serdar Dursun değişikliği yaptığını da anlamadım. Hani son bölüm yoruldu falan diyebiliriz ama şöyle baktığımda dakikaya da bakayım, 65'te çıkartmış.
66. Evet.
Yani bana göre erken, yani bir 10 dakika daha tutabilirdi. Çünkü oraya enerji yüklüyordu. Crespo keza aynı şekilde, zaten Crespo'dan beklentiler genel anlamda onun sürekli koşması, bir enerji yüklemesi takıma. Yoksa ondan böyle hani bir dip top atsın, işte bir yani ara top bıraksın falan gibi bir şey beklenmiyor zaten. Yani alacak verecek falan gibi oynaması beklenen bir oyuncu. Bir de oyunda kaldığı sürece Mert Hakan da ev sahibi takımda gayet iyiydi. O da enerjisini ortaya koydu. Ben konuk ekipte, yani Trabzonspor'da ilk 45 dakika Abdülkadir Ömür'ü çok beğendim. Yani belki de sezonun en iyi performanslarından birini ortaya koydu. Yani aldığı her topu çok iyi taşıdı. Pas istasyonlarını doğru belirledi. Yani ben Abdülkadir Ömür'ü ilk yarıda çok beğendim. Onu bir kere söylemem gerekiyor.
İlk kez bu kadar Haldun abi güvenli bir oyun içerisindeydi.
Evet.
Yani
Çok rahat hissettiği kendisini belliydi.
baktığı zaman evet, yani bu kadar rakibin üzerine gidecek o opsiyonu çok fazla kullanmıyordu. Bugün onu çok kullandı.
Ben de işte o aldı, sürdü. Yani biz zaten orta alan oyuncularından bunu bekliyoruz. Yani bunu yapmayan orta alan oyuncuları aslında takımlarını eksik bırakıyor. Şimdi bana Crespo gerçekten iyi oyuncu. Bak ne kadar mesafe kat ediyor öne doğru. Yani iyi oyuncu derken şunu söylüyorum, etmiyor. Ha ben teknik direktör diyor ki ben ondan oradaki alanı kapatmasını istiyorum. Ama orta saha oyuncusu ondan daha fazlasını yapıp işte topla mesafe kat etmesi lazım, pasla mesafe kat etmesi lazım. Hani bunları çok daha fazla yapması lazım. Ben Abdülkadir Ömür'ü çok beğendim. Yani o manada çok verimliydi.
Bugün zaten özür dilerim, yani Abdullah Hoca'nın oyun yapısı içerisindeki rolü çok önemliydi Abdülkadir Ömür'ün.
Nwakaeme,
Yani o geçiş oyunlardaki etkinliği yani bugün çok Abdullah Hoca'nın bence oyun içerisindeki en büyük oyun karakterlerinden bir tanesiydi ki bunu Ömür bugün çok doğru yaptı. Yani oyun yapısına bugün çok doğru tepki verdi Ömür.
Biz ona hani klasik tabirle yerli Messi diyoruz ya, hani yerli Messi, hani Messi, yerli Messi, Messi'nin özelliğine adam eksiltmesi, öne doğru top sürmesi, bu özelliklerini ben bu gece gördüm. Yani bu gece bu özelliklerini sergiledi. Ha, eğer ona Bakasetas gerçek performansıyla katılmış olsa başka bir Trabzonspor izlerdik. Yani ben Bakasetas'ın kendi performansının çok altında kaldığını düşünüyorum. Onun için Nwakaeme konusunda da şunu söylüyorum. Tabii ki şimdi bir tane gol attı, ikinciyi de atabilirdi, direkten döndü. Ama biz Nwakaeme'yi ne bekliyoruz? Oyunun belli bölümlerinde işte 5 dakikada 10 dakikada bir çok etkin bir rol alıyordu. Ama Osayi Samuel onu çok iyi kapattı. Yani koşusuyla, enerjisiyle vardır ya böyle oyuncular. Yani koşar koşar sen dersin ki ya geçiyorum geçiyorum yine karşıma geliyor. Hani öyle bir oyuncu pozisyonu sergiledi.
Evet.
Nwakaeme Visca'da da keza aynı şey oldu. Tabii Zeki Müdür söylüyor Puaç için. Şimdi oradaki bir başka noktayı da söylememiz lazım. Puaç'ın da daha özgüvenli oynayabilmesi için önden destek alması lazım. Nwakaeme'den de çok destek almıyor. Yani evet ortalar şey sıkıntılı falan ama yani değil.
Nwakaeme en çalışkan kanat oyuncularından biri değil. Savunmaya yardım anlamında onu söyleyebiliriz.
Yani o zaman ne oluyor? İşte orada arkadaki oyuncunun çıkarken işi zorlaşıyor, dönerken zorlaşıyor. Ha, ama şunu da söyleyeceğim. Yani bunu söylerken ya Nwakaeme'den vaz mı geçeceksin? Vazgeçemezsin Nwakaeme gibi bir oyuncudan. Onun için söylemiyorum. Ama orada ne olması lazım? Orada şunun gerekiyor bana göre. Orta saha oyuncularından birinin desteğe gelmesi lazım. Yani o kenara desteğe gelmesi lazım. Eğer desteğe gelirse o zaman Nwakaeme o konfor alanını bulabilir. Şimdi bu türde ne oluyor? O konfor alanını kullanmak isterken arkadaki alan çok boş kalıyor. Bu sefer de şeye çok yük biniyor. Nitekim de öyle bir durum söz konusu oldu. Puaç'a çok yük bindi benim gördüğüm kadarıyla.
Yani
Trabzonspor'un genel performanslarını hani isim isim baktığımda Cornelius kendi performansının altındaydı.
Evet.
Bakasetas altındaydı. Siopis klasik oynuyor zaten. Savunmada da
Siopis hep iyi. En kötü maçı herhalde 10 üzerinden 6-7'dir.
Siopis'i benim ideal kadromda Siopis 7 numarayı her zaman oynayan oyuncu.
Evet.
Evet. Yani 7'yi oynar, 5 oynamaz, 4 oynamaz, 10 da oynamaz ama 9 da oynamaz. Ama hep Bakasetas 10 da oynar, 9 da oynar, 5 de oynar. Ve bu gece işte o 5'lik 6'lık oyunu oynadı.
Yani Puaç konusunda değineceğim. Yani şimdi Perez de bek oyuncusu, Puaç da bek oyuncusu. Perez'in önünde çok daha dengeli bir oyuncu var. Visca. Yani baktığın zaman müthiş bir takım oyuncusu.
Evet.
Nasıl geriye geliyor yardıma?
Yani ona rağmen Perez çok daha dengeli kalıyor. <coughs> Yani hücuma çıkışlarda Visca ile olan mesafesini çok daha dengeli. Puaç'ta çok şey yapma isteği var. Bazı oyuncular kontrolü kendi çok elinde tutamıyor. Yani istem dışı değil.
Çok sakin bir oyuncu değil Boğaç. Çok enerjik, agresif, hızlı ama
Yani evet o evet o yani hayır, eksikleri o başka bir şey belki ama ben
Hocam birebir de çok çalımıyor yalnız. Çok rahat geçiyorlar. Çok önemli hocam. Bek oyuncusu
takım oyunu içerisindeki rolünden bahsediyorum.
orta yaptırmıyor.
Yani hani önünde Nwakaeme gibi bir oyuncu varsa Haldun abi anlattı. Yani gerçekten zaman zaman Trabzonspor'un çok geriye koşmasına sebep oluyor Nwakaeme oyunu. Yani Puaç aslında kendi oyunu doğru seçse yani hem fiziksel olarak hem de doğru müdahale tepki olarak oyunda daha sağlıklı kalır diye ben düşünüyorum. Burada biraz Puaç'ın kendini bu anlamda daha sakin tutması
Evet evet.
Hamdi Hocam.
gerekiyor.
Kayseri maçı hatırla, 2 golde hatalı. Bu maçta da çok rahat geçildi ortalar. Ya, o kanadı Fenerbahçe çok iyi kullandı. Zayıf karnı Trabzonspor'un diye. <clears throat> İsmail Kartal iyi analiz.
Yani Nwakaeme'nin
Nwakaeme de geri geldi bu arada. Çok da çakılı oynamadı yani.
yani bugün geldi, evet ben bugün geldi.
Yardıma geliyor Nwakaeme. Hakkını teslim edelim yani, geliyor.
Ama Puaç'ın kendi dağınıklığı,
Tabii dağınık işte. O dağınıklık olmaması lazım.
bence oyunu o hale getirdi.
İleri çıkışları iyi ama çıktığı anda da o son final hareketini yapamıyor. Ortaları çok iyi ortada yapamıyor.
Şimdi Zeki Müdür'e söyleyeceğim şimdi.
Zeki
Ben geldiği zaman dedim ki oyuncunun temel özelliklerini şöyle: çok güçlü, çok kuvvetli, mücadeleci, böyle özellikleri.
Puaç'tan bahsediyorsunuz değil mi?
Puaç'tan ama kolay adam eksilten bir oyuncu değil, son çizgilerde verimli olan bir oyuncu değil. Ama kuvvetli, güçlü falan bir oyuncu.
Evet, kuvvetli tabii.
Bunu ben söylediğim zaman bana inanılmaz tepki yağdı. Sen bu adamı nereden tanıyorsun böyle? Ya bu oyuncuların belli özellikleri var. Kerem sen de biliyorsun ya, oyuncunun özelliği var. Yani oyuncu belki bundan 5 sene sonra daha fazla orta yapıp daha oyuncu eksiltebilecek hale gelebilir. Ama bugün ya niye Union Berlin bırakıyor ki oyuncuyu? Biraz daha oynasın ve gelişsin diye
evet.
Evet.
bırakıyor. Bütün amaç bu zaten. Ne yaptı? Bak Trabzonspor gibi bir takımda oynayıp gelişme, yani ne yapıyoruz? Eksiklerini söylüyoruz. Muhtemelen hocası da ona bu eksiklerini söylüyordur. Bak şurada duruş hatan var, burada şunu yapıyorsun.
Evet.
İşte bu gelişim böyle olur. Ben bunu söylediğim zaman ya işte sen de oradan söylüyorsun yani kaç kere izledin? İyi kötü izliyoruz, bakıyoruz yani oyuncuların ne olduğuna. Ha, bundan 3 sene sonra bu oyuncu çok daha gelişebilir. Çok, yani örnek verelim istersen.
Verelim.
Yani Karol. Galatasaray'daki Karol'le şu andaki Kayseri'deki Karol'ü karşı karşıya koyalım mesela.
Yani bayağı ciddi bir gelişme var Karol'de. O günkü Karol'le. Yani oyuncu gelişebilir yani. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Onun için
Ama tabii şu da var. Yani Galatasaray seviyesi ve Kayserispor seviyesi, yanlış anlaşılma olmasın, farklı.
Tabii. Evet.
Yani Karol bugün Galatasaray'ın oyuncusu olsa Karol için bence yine sıradan bir oyuncu
Doğru.
şunu
denebilir.
Mesela Koita. Koita'yı şu anda Trabzonspor'da. Yani niye aldı?
Çok sırıtıyor aldığı sürelerde, evet.
Ha, çok sırıtıyor. Çok yani hiçbir katkısı yok ama Anadolu takımlarından
Karol kötü bir oyuncu değil bu arada.
şöyle söyleyeyim.
her takımda gol krallığını Alanya'ya koy mesela, Koita'yı gol krallığını oynar.
Zaten şeyde oynuyordu. Şunu söyleyeceğim. Tabii. Şunun için anlattım. Karol ilk geldiğinde Galatasaray'a, şimdi bugün Galatasaray'a gelse ilk geldiğindeki kadar eleştirilmez. Onu söylemeye çalışıyorum.
Tabii de yani şu
Yani gelişimden kastım oydu zaten. Yani tabii ki her oyuncu büyük takım oyuncusu değil. Öyle bir şey söyleyemeyiz.
Evet.
Yani büyük takım, işte burada büyük takımda oynamış oyuncu. Yani her oyuncu büyük takım oyuncusu değil. Gerçekten söylüyorum. Yani dört büyüklerde oynamak çok ciddi bir farklılık oluşturma. Ben çok oyuncuya söylemişimdir. Kardeşim çalım atamıyorsan, adam eksiltemiyorsan, öne gidemiyorsan, futbol zekan ve oyun görüşün yoksa işin çok zor dört büyüklerde. Bak diğer takımlarda bunların bir kısmı olmadığı zaman oynarsın. Neden oynarsın? Der ki hoca sana, kardeşim koş şu alanları kapat der. Sen de kapatırsın, oynarsın.
Evet.
Ama bu takımlarda oynamak için ekstra beceriler gerekiyor.